Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Joe Danger ikiyi oynayacağız The Movie isimli paketiyle. Evet. Şöyle bir başlatıyorum. İlk sekanstan girelim yeniden. Evet, oyunu sizlerle deneyimleyeceğim ben de. İlk oyunu en başta klavye ile oynamıştım. Biraz zorlanmıştım. Daha sonra joystick'e geçtim. Çok daha rahat ettim. Bir de şimdi bir bakalım. Evet. Daha çok sanki bir Indiana Jones havası var şu anlık. Of of of, neler neler kaçırdık. Ö- öldük. Çok fazla da şey kaçırmıştık zaten. Evet. İlk o ilk bölüm böyle geçti. Yoshi isimli bir arkadaşım da varmış Steam'de oyuna sahip. O altı yüz altmış sekiz yapmış maşallah. Biz neden daha iyisini yapmayalım?
Get ready. Lights, camera, action.
Şu an tüm yıldızları da toplamak istiyorum. Ah be. Ama bu oyunda ilkine nazaran sıfıra atmıyor. Evet, iki yüz iki yaptık bu sefer ancak tabii ki yıldızları topladığımız için biraz geç kaldık. Son kez bir daha deneyeceğim. Bu sefer tamamen aksiyona gireceğim arkadaşlar. Evet. Indiana Jones vari kaçışlarımız bizi çok memnun edecek. Şöyle bir bakıyorum.
Evet, bakalım şimdi kaç yaptık? iki milyon yedi yüz dokuz bin. Evet. Demek ki böyle oynayınca da rekor kırılıyormuş. Hemen bir sonraki bölümden devam ediyoruz. Indiana Jones haritasında sanırsam diğer haritalarda da başka şeyler var. Başka filmler. Direkt öldüm. Jump'ları yapamıyorum ya. Bir önceki oyundan da aynıyım. Evet, bakıyorum ne kadar yaptım. üç yüz otuz bir bin. Evet, bu da üç yüz otuz bin çaktığım anlamına geliyor. Evet, çok iyi gidiyoruz. Hemen üçüncü bölümü oynuyorum arkadaşlar. İşte adama böyle koyarlar. Aa, direkt yarış. Bunlar benden önde. Ve önde olmaya devam ediyorlar. Evet. Direkt kaldım. Lan çok kötü bir yerde kaldım be. Şöyle puanlarımızı toplayalım. Ah be. Bir sonraki engele çok az kalmıştı ya. Yanlış yerde. Geçemeyince geçemiyorum. Ben kaşınıyorum ya.
Evet. Haydi. Lan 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 lan. Ah be. Şöyle öne doğru atlayalım. Ah be. Evet, gücümüz doldu. Uçalım. Hemen doldurmaya gidelim. Ah be. Abi çok fazla alttan kaçmalı yerde var. Aa, orası da mı alttan geç? Uf. Bak. Lan jump diyor. İki kere zıplayacağız herhalde. Lan. Üçün. Yarışı üçüncü bitirdim. Bu beni çok üzdü. Şimdi bir dakika, ne yapacağım? Bunları bitirdim. Geri geldim. Şimdi bak, bu şey Indiana Jones'tu. Bunu oynuyorum. Bir bakalım. Doktor Snow. Doktor Snow acaba aklıma başka bir film geldi. Aa bak, burada motor değil de kayak kullanıyoruz. Güzel. Aa, X'e bir türlü alışamadım ya. Ben burayı da bayağı uzun bir süre geçemeyeceğim gibime geliyor.
Of. Ne zıpladım be. Ama kar dibimde, hemen uzaklaşıyorum. Yalnız bundaki yıldızları toplamak aşırı zor. Lan. En başa mı attı beni? Oğlum en başa attı lan. Evet. Evet. Lan yanlış tuş, yanlış tuş. Of. A'la X'i hep karıştırıyorum ya. D'yi alamadım. Evet, güzel bir aksiyon filminde güzel bir sahne arkadaşlar. Bakalım düşmanımız. Düşmanımız değil, dostumuz bakalım kaçabilecek mi? Of. Hadi bakalım. Son harfi de aldığımıza göre sanırsam yarış birazdan bitiyor. Ve final. Evet arkadaşlar, finali de yaptık. Evet, Yoshi bu bölümü de oynamış. Steam'den bir arkadaşım. Evet arkadaşlar, e, Steam'den ayrıca ekleyebilirsiniz. Böylelikle aynı oyunu oynarsak bu tür rekabetlere girebiliriz. Devam ediyorum. Ha, üç tane yıldızı veriyor musun dedi. Verdim gitti be. Hadi bakalım. Oo, büyük bir parkur var. Deneyelim. Oha. Boss. Ha.
Smash it! Smash it! Smash it! Smash it! Nice!
Ve baş, bak harfler de varmış, ben kaçırmışım.
Smash it! Smash it! Smash it! Smash it! Smash it! Smash it!
Evet. Hı. Bu hareketim de size gelsin. Sanırsam tüm yıldızları aldım ve oyunu böyle bitirdim. Bitiremedim mi?
Perfect!
Bitirmişim canım. Ve bir yıldızı daha aldık. Süper. Bakalım bu sefer neyi uçuracağız? Oyun gitgide ilgi çekmeye başladı. İlkinde yine böyle bir motora benzeyen bir şey görünce hani şey düşünmüştüm. Aynı tür düşünmüştüm ama şimdi yine kayak. Bakalım.
Back! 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 Whoa! Break! Stop the launch!
Evet arkadaşlar. Sanırsam bu şeyleri de kapatmam gerekiyor değil mi? Tüh.
Ah siktir. O zaman hızlı olup hemen diğerine yetişmem gerekiyor. Lan. Ne oldu?
Action! Stop the launch!
Beni galiba ilkine... Aa, bak yedi tane. yedi tane var. Beni... Aa bitti. Ye- arkadaşlar yedi tane var.
Stop the launch!
Ben onları saniyesiyle yetişip o yedi taneyi bitirmem gerekiyor. ikiyi durdurdum. Güzel görev. üç bitti.
Break!
dört. Son. yedide yedi. Ve adamı böyle sikerler.
The can!
E.
Boost! Go, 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 go! Jump! Duck! Jump!
Ah be. Evet.
Boost!
Şey görevini bitirmeme çok sevindim.
Duck! Jump!
Evet. Evet. Ah. Telefon çaldı. Dikkatimi veremedim son saniye ama yine de bir milyon iki yüz on iki yüz yirmi yedi puanla bitiriyorum. Elbet arkadaşlar. üçte yine bir Indiana Jones şehrine gireceğiz ama sanırsam orası daha açık değil herhalde. Şunları bitirmem gerekiyor ama şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bu oyunlara devam edeceğiz. Daha sonra görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Adios muchacho.